Ana görevi sanayiyi finanse etmek, onu unutmamamız gerekiyor. Bizim de Türkiye'deki ING Bank olarak aslında mevcudiyetimizin birincil önceliği Türkiye'deki, hep ben şöyle diyorum, bacası tüten yatırımları finanse etmek ve sanayiyi ve imalatı finanse etmek ve Türkiye'deki katma değeri yüksek üretim yapan firmalarımızın aslında daha fazla yurt dışına açılmasını sağlamak ve buna destek olmak. Tabii bunu yaparken bir taraftan da Türkiye nüfusunun, Türkiye'deki genç nüfusun bize sağladığı çok güzel avantajlar var. Nedir bunlar? Teknoloji adaptasyonu Türkiye'de gerçekten çok hızlı. Çünkü nüfusumuzun 40 yaşın altındaki kısmı nüfusumuzun %65'i. Dolayısıyla da ben şunu görüyorum, ne zaman ki dünyada yeni bir teknoloji çıkıyor, Türkiye'de çok çabuk adapte oluyor. Bunu biz bugün birçok sunumda da dinledik, birçok firmamız bahsetti. Türkiye'deki internet penetrasyonu, mobil penetrasyonu inanılmaz derecede yüksek. Birçok biz Avrupa ülkesiyle beraber araştırma yapıyoruz. İnanın Avrupa ülkelerinden çok daha yüksek bir hızla Türkiye nüfusu bunları adapte ediyor. Bugün size ben arkadaşlarım hazırlamışlar bir sürü istatistik söyleyebilirim. Türkiye'deki işte mobille ilgili, internetle ilgili, Türkiye'deki sosyal medya kullanımıyla ilgili bir sürü şeyi anlatabilirim ki Türkiye çok daha önde.